Hepinize merhaba, hoş geldiniz. A Milli Takım Teknik Direktörü Şenol Güneş, Euro iki bin yirmiden sonra milli takımımız şampiyonadan elendikten sonra Avrupa Şampiyonası ile ilgili olarak ilk kez bir basın toplantısı düzenledi. Öfkeli olduğunu gözlemledik hepimiz. Tabii soru sorma biçimine, soru sorarken takınılan tutuma, kullanılan üsluba ya da ifadelere tepki gösterdi Şenol Güneş. Ama ben Şenol Güneş'in milli takım teknik direktörlüğünde özellikle de bu dönemde derin bir yalnızlık hissettiği kanaatindeyim. Bu bir düz mantık yürüterek kulübede yalnızdı. Hiçbir yardımcısı gelip ona hocam bunu yapalım, şunu yapalım demedi. Ekranlara böyle yansıdı şeklinde bir yalnızlık değil. Bu çok yüzeysel bir değerlendirme olur bence. Yani şampiyonada ortaya çıkan hayal kırıklığıyla dolu sonuçların ardından Türkiye Futbol Federasyonu destek, Türkiye Futbol Federasyonu devam etmek ve birlikte bir projeyi gerçekleştirmek yönünde Şenol Güneş'in yanında olduğunu ifade etmedi. Dolaylı ya da dolaysız olarak. Dolaylı ya da doğrudan olarak. Bunu ifade etmediği için derin bir yalnızlık yaşandığını düşünüyor Şenol Güneş. Daha da önemlisi ne biliyor musunuz? Bir takım senaryolar ortaya atıldı. İşte bu senaryoların içine Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın da konuldu bence. Ama Sergen Yalçın'ın burada bir dahli yok. Sergen Yalçın adına birileri konuştu. İşte e, Beşiktaş'ta kalmasını isteriz ama Beşiktaş'ta başarılı oldu, olmazsa şöyle böyle şeklinde bir takım sözler sarf edildi ve bir aslında kulis çalışması yapıldı. Şenol Güneş milli takımdan alınırsa eğer e, Sergen Yalçın, Mustafa Denizli ya da bir başkasıyla yeni bir düzen kurma projesiydi bu. Ama tabii evdeki hesap çarşıya uymadı bu kulisin arkasındakiler tarafından. Yani bu kulisin arkasındakilerin yaptığı hesap çarşıya uymadı. Evde yaptıkları hesap. Her neyse. Ee, Şenol Güneş'in de ayrıca elli milyon Türk lirasını bulan bir tazminatı vardı. Türkiye Futbol Federasyonu e, arkasında izletemedi. Görevden almak konusunda da adım atamadı bu bahsettiğim nedenlerden ötürü. Bunun gerginliğini yaşıyor bence Şenol Güneş. Tek tek oyuncularla ilgili yaptığı tespitlerse Şenol Güneş'in aslında problemin oyuncu performanslarından, bireysel oyuncu performanslarından kaynaklandığını söylüyor olmasından ileri geliyor. Şenol Güneş bizim şampiyonaya hazırlanmamız açısından, yüklediğimiz motivasyon bakımından, verdiğimiz taktik değerlendirme çerçevesinden düşündüğümüzde verdiğimiz taktik açısından hiçbir problem yok. Problem saha içerisinde çok çabuk demoralize olan, bunu üzerinden atamayan ve şampiyonaya gelirken bireysel hazırlığını yeterince yapmayan oyunculardan kaynaklanıyor şeklindeydi. Bir, İtalya maçındaki demoralizasyonu, İtalya maçında ortaya çıkan hayal kırıklığını bir türlü üzerinden atamadı oyuncularımız dedi. Daha önce elemelerde geriye düştüğümüz maçlar vardı ama biz geri dönüşü gerçekleştirdik, bu maçları çevirdik. Aynısını yapabileceğini düşündüğüm için bu kadroyu sahaya sürdüm ama yapamadılar dedi. Yani iş bende bitmiyor, iş sahadaki oyuncularda bitiyor. Ben o anda sahaya girip oyuncunun moralini düzeltemezdim. Maç içerisinde bunu kendileri yapmalıydı diyor. Dorukhan Toköz ve Taylan Antalyalı ile ilgili yaptığı açıklamalarda aslında E, sorunun teknik heyet performansından ya da milli takımın Avrupa Şampiyonası'na hazırlanmasından kaynaklanmadığı, tamamen oyunculardan kaynaklandığı şeklindeydi. Şenol Güneş böyle algılıyor problemi ve bireysel oyuncu performansı ve oyuncuların hazırlığı ile ilgili sorunlara bağlıyor bütün sorunu ve bu başarısızlığı bence. Ben böyle okudum, bilmiyorum. E, katılır mısınız? Taylan Antalyalı ameliyat, sakat olmadığı halde ameliyat oldu. İşte bu yüzden belki onu oynatmayı planlıyordum ama işte e, yeterince hazır olmadığı için, böyle bir problem yaşadığı için oynatamadım. Dorukhan Toköz'ün Beşiktaş'ta kalıp kalmayacağı belli değil. Transfer mi oluyorsun, olmuyor musun? Şunu netleştir, netleştirmeden transfer meselelerini düşünerek milli takım kampına geldi. E, doğru bir motivasyonu yoktu, konsantre olamadı vesaire derken de aslında hep bunları anlatıyor. E, döne döne anlatmaya çalıştığım şey Şenol Güneş'in e, buradaki kusuru, bütün sorumluluğu teknik direktör olarak ben üstleniyorum diyor olmasına rağmen oyunculara ihale ettiği yönünde. Yani bireysel oyuncu performanslarıyla açıklıyor başarısızlığı bence. Bilmiyorum, yanılıyor olabilirim ama benim e, toplantıdan çıkardığım sonuç bu. Galatasaray'da belli yabancı oyuncularla birlikte yurt içinde forma giyen futbolcuların da gündeme geldiğini biliyoruz. İsmail Çokçalış, Fatih Terim'in beğendiği, e, ileride çok şeyler beklediği oyunculardan bir tanesi. Bursaspor'un altyapısından yetişti. Geçen sene de otuz küsur maç oynayarak takımın en istikrarlı oyuncularından bir tanesi oldu. Şu anda bir sakatlığı var sanırım. Sakatlığının durumu hakkında bilgi sahibi değilim ama temsilcisiyle de görüşüyorum. E, bütün büyük takımlar oyuncumla ilgileniyor diyor ama Galatasaray'ın daha fazla ilgilendiğini biliyorum. E, çünkü savunmanın sağına bir alternatif bulmak zorunda. Yedlin'e güvenmiyor Fatih Hoca. İsmail Çokçalış bu alternatiflerden bir tanesi olur mu? O, olabilir. E, yabancı, değişen yabancı kuralında düşündüğümüzde İsmail Çokçalış gibi gelecek vadeden e, bulunduğu mevkiyi kullanan oyunculara ihtiyacı var Galatasaray'ın. Bence Galatasaray bu transfer konusunda Bursaspor'la e, çetin bir müzakere sürecine girecek. Israrcı olacak. Bursaspor'un da transfer tahtasını açması için belli oyuncularını satması gerekiyor. İsmail Çokçalış ön plana çıkan oyunculardan bir tanesi. Kerem Aktürkoğlu nasıl üçüncü ligden gelip Galatasaray'da belli maçlarda kurtarıcı rolünü üstlenmişse, hiç bakmayın birinci ligde oynuyor bu oyuncu Galatasaray standardında oynar mı diye ön yargıyla bakmayın. Bu oyuncu da bence gelir. Fatih Terim bunu yapıyor. Alır banko oynatır ve Galatasaray'da da faydalı olur. Galatasaray standardında oynayabilir bence. Bunun dışında Berkan Kutlu var. Alanyaspor'da orta sahada çok başarılı bir performans sergiliyor. Ben Berkan Kutlu'nun da çok yetenekli ve gelecekte çok daha iyi işler yapabileceğini düşünüyorum. İsviçre milli takımının, düzelterek söylüyorum, İsviçre'de doğdu büyüdü. İsviçre milli takımından da teklif almış olmasına rağmen bizim milli takımımızı tercih etti. Berkan Kutlu Fatih Hoca'nın beğendiği, geçen sene Galatasaray maçlarında Alanyaspor maçı formasıyla çok başarılı performans sergileyen futbolculardan bir tanesi. Berkan Kutlu da Galatasaray'ın istediği oyuncuların başında geliyor. Ben Gedson Fernandes transferinin bu hafta içerisinde bitebileceği yönünde bir bilgiye sahiptim ancak Benfica'da olağanüstü bir olay oldu. Sabah saatlerinde bir polis baskını gerçekleştirildi Benfica kulübüne. Çünkü Başkan Luis Filipe Vieira'nın yolsuzluk yaptığı, vergi kaçakçılığı suçunu işlediği iddiası var. Savcılık böyle bir soruşturma başlatmış. Bu soruşturma çerçevesinde başkan ve oğlu gözaltına alındı. Tam bir skandal, tam bir şok yaşanıyor Benfica kulübünde. Bu nedenle e, birazcık da süreci gerektiren bu tür transferler aksayabilir. Yani tehir olabilir ama ben bir şekilde Galatasaray'ın bastırarak Gedson Fernandes'i P S V maçına kadar getireceğini düşünüyorum. on beşinde, ayın on beşinde liste verilmek zorunda. Ayrıca maçın e, oynanmasına iki gün kala e, ek futbolcularda, daha doğrusu listeye ekle, eklenebilecek futbolcular da olabilir. Yani ek yapılabilir. Bu hakka sahip kulüpler. Benim edindiğim bilgi bu şekilde. <clears throat> Gedson Fernandes transferinin geç de olsa sonuçlanacağı kanaatindeyim. Bunun dışında Henry Onyekuru'nun vedası, Snapchat uygulamasından veda etmiş Galatasaray'a her şey için çok teşekkür ederim demiş. Ben bunun ikinci bir e, politik hamle olduğu kanaatindeyim. Çünkü Gedson e, Fernandes transferi öncelikli Galatasaray için, başka öncelikleri var. Örneğin e, savunmanın e, soluna bir oyuncu almayı planlıyor sarı kırmızılı takım. E, bununla ilgili olarak çalışmaları devam ediyor. Alex Moreno transferinin bundan sonra çok olacağını sanmıyorum. Çünkü Real Betis mutlak bir biçimde onun satışını istiyor. Ama başka bazı alternatifleri var Galatasaray'ın sol bek mevki için. Dolayısıyla öncelikleri olduğu için Henry Onyekuru transferinde e, çok fazla yoğunlaştığını söyleyemeyiz Galatasaray'ın. Ayrıca Monaco'nun istediği parayı da vermek istemiyor. Çünkü Monaco yanlış yaptı daha önce Galatasaray'a. Galatasaray'da esaslı bir politika uyguluyor. Henry Onyekuru'nun menajeri William Davila Henry ile birlikte İstanbul'a geldim. Fenerbahçe ile Beşiktaş'ta görüşeceğim dedi, bir hamle yaptı. Galatasaray'ı sıkıştırmak ve Galatasaray'ın bu konuda adım atmasını sağlamak, Monaco'nun istediği parayı ödemesini sağlamak yönünde ama <clears throat> ikinci hamle Henry Onyekuru'nun kendisinden geldi. Ben Henry Onyekuru'nun bu veda mesajına rağmen Galatasaray'ı beklediğini düşünüyorum. Ama Galatasaray bu konuda aceleci davranmayacak. Aceleci davranmıyor oluşu da Galatasaray'ın bence son derece mantıklı ve doğru. Galatasaray aceleci davranmamalı. Çünkü bu pandemi koşullarında daralan ekonomik şartlar çerçevesinde bu paraların ödenmesi çok makul değil. Üstelik acil bir ihtiyaç da değil Henry Onyekuru. Galatasaray'ın e, acil ihtiyaç bölgelerini düşündüğümüzde, sol beki, orta sahada iki yönlü oynayabilen oyuncu mevkini düşündüğümüzde e, acil bir ihtiyaç değil. Tabii İsveçli sol bek Augustinsson'un Galatasaray'ın gündeminde olduğunu biliyoruz. Ludwig Augustinsson da Galatasaray'da Fatih Terim'in beğendiği oyunculardan bir tanesi. Zaten bu tür futbolcular, yani İsveç'ten, Norveç'ten, Danimarka'dan gelen oyuncular istikrarlı oluyor. Martin Linnes bakmayın bireysel hataya yatkın maçlar çıkardı. Çaykur Rizespor maçında bir gol pası verdi vesaire ama bence Galatasaray'da faydalı oldu. Hem solda hem sağda oynadı. Elinden gelenin en iyisini yaptı. Bu dönem içerisinde alınabilecek oyunculardan bir tanesi Augustinsson. Üstelik İsveç milli takımının oyuncusu. Bu oyuncunun transferini de ben Galatasaray'ın önümüzdeki günlerde bitirebileceği kanaatindeyim. Bugün itibariyle sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Şimdilik hoşçakalın.